İyi günler izleyicilerim. Tarih 20 Temmuz 2024 Cumartesi, saat şu an 11. Güncel haberlere baktığımızda. Samsung'un Exynos 2500 işlemcisi, Apple A15'ten daha enerji tasarruflu olabilir. Altın fiyatlarında ani düşüş. Cumhuriyet, gram ve çeyrek altın ne kadar oldu? Uşak'ta iki orman yangını 11 evi tahliye etti. Olimpiyat bayrağını gazoz ve sürmeneli taşıyacak. Adım adım Dolunay'a. 21 Temmuz 2024 Oğlak Dolunayı ve burçlara etkisi. DCT Trade'in dış ticaret şirketi halka arz oluyor yaz aylarında yapılan en büyük hata. Enfeksiyona davetiye çıkarıyor. KPSS alan sınavı süresi 2024, KPSS alan bilgisi 1 ve 2. Oturumu kaçta başlıyor? Kaçta bitiyor? Kaç dakika sürüyor? Beşiktaş Montero'yu satılığa çıkardı. Bonservis bedeli belirlendi. Gözlerdeki bu değişime dikkat. Kalple alakalı sıkıntılar olabilir. Fenerbahçe Oosterwolde'nin bonservisini belirledi. O parayı getiren transferi bitirir. Galatasaray'da dev transfer operasyonu. Gelada ve iki ayrılığı Galatasaray bombayı patlatıyor. Yılın transferi olacak Fenerbahçe, Galatasaray'ın gözünün önünde transferi tamamlıyor. Transfer haberleri. Galatasaray'ın orta saha planı ortaya çıktı. Wendell olmazsa, Fenerbahçe transfer haberleri. Jose Mourinho'nun gözüne giremedi. Yollar ayrılacak. Fenerbahçe'den rekor teklif. Wesley Teixeira, transfer haberleri. Fransızlardan Djiku iddiası. Fenerbahçe şoka girdi, İtalyanlar duyurdu. Galatasaray'dan, imkansız, transfer hamlesi. Beşiktaş haberi, Kartal'ın gözü Real Madrid'in yıldızında. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.